Çok içmişem başım, bak duman duman. Ver bir kadeh keko, serhoşam emman. Çok içmişem başım, bak duman duman. Ver bir kadeh kekom, serhoşam emman. Ah ile vah ile lele, geçiyor zaman. Doldur kekom doldur, doldur içelim. Ah ile vah ile zalim, geçiyor zaman. Doldur kekom doldur, doldur içelim. Bugün ben felekten bir gece çaldım, dağıttım kendimi, hırsımı aldım. Rezilce içmenin oy oy farkına vardım. Doldur kekom doldur, doldur içelim. Rezilce içmenin oy oy farkına vardım. Doldur kekom doldur, doldur içelim. Dosttan arkadaşa dargınam şimdi, kadere talihe küskünem şimdi. Her vurmayın bana zalim, serhoşam şimdi. Doldur kekom doldur, doldur içelim. Her vurmayın bana lele, düşerim şimdi. Doldur kekom doldur, doldur içelim.